Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi işte Planetbase adında oyun oynayacağız. Ben biraz oynadım gördüğünüz gibi. Güzel oyun bence, beğendim, ben de çekeyim dedim. Şöyle new game yapalım. Grafikleri de hoş olmuş. Steam üzerinde 31 lira bilirsiniz. Bence parasını fazla hak etmiyor ama yani 31 lira biraz pahalı olmuş. Bence inecektir gün geçtikçe. Gördüğünüz gibi bir tane işte nasıl desem gezegen var, oraya iniyoruz. 7 astronotumuz var. 2 tane de robotumuz var arkadaşlar. Koloni kuracağız. Koloni pardon. Aynen öyle. Kurmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, welcome to Planetbase, hoş geldin falan dedi. Kamerayı falan öğretiyor. Ben buna keşke girmeseydim bak. Kötü oldu. Ben gördüğünüz gibi burayı açıp kapatabiliyorsunuz. Sonra buradan zamanı hızlandırabiliyorsunuz. Rüzgar, şu rüzgar olması lazım. 10 milimetre saniye. Q, E ile böyle yapabiliyormuşuz. İşte W, A, S, D ile de arkadaşlar böyle bize öğretiyor şu an oyunu. Yani ilk olarak oksijen şeyini kur diyor. Kuralım arkadaşlar, yani kırmayalım falan. Su mu kurdurtacak? Solar panel şey kurdurtuyor. Şimdi burayı bağlayalım, ben biliyorum. Kurduğumuz şeylerin hep arasında bağ olması gerekiyor, yoksa kuramıyoruz. Mesela gidip bir tanesini buraya kuramayız. Bağ yetişecek şekilde bunun gibi olması gerekiyor. Zamanı hızlandır diyor. Fazla hızlandırmayacağız. Çünkü astronotlarımız ölebiliyor. 2x güzel ya. Tamam, sıkıntı yok, hızlandırma. Evet. <clears throat> Burada ne diyor? Ha, water. Su jeneratörü, su bulacağız. Şöyle bağını da kuralım. Başka bir şey de kuracağız sanırsam. Su depolama filan. Keşke yerini göstermeseydi, biz kursaydık. Zamanı hızlandıralım, evet. 4x iyidir.
Fazla da kesmeye gerek yok şeylerini. Evet, oldu. Daha ne zamanı hızlandırım yaptılar adamlar. Ya su deposu, ha yemek. Taşın üstüne de kurabiliyor. Aa, taşlar gidiyormuş. Güzelmiş bak. Şöyle kocaman bir şey yaparız gün geçtikçe. Astronotlar ölebiliyor bu arada. Sağlığın önemli astronotların enerjisi çok önemli. Sonra nasıl desem aklıma gelmedi bak ya, yemek eşya içinde de düzenleyebiliyoruz bu arada. Mesela yemek yerine işte nasıl desem ocak gibi oturma masası, televizyona kadar alabiliyoruz. Bence çok detaylı bir oyun olmuş. Çok sevdim o yüzden. Evet. Rüzgar sabahları solar panel yani güneş enerjisinden şey alacağız. Enerjimizi çekeceğiz. Ama geceleri güneş olmadığı için bir tane şey kuracağım ben birazdan. Neydi ismi? Rüzgar paneli mi ne deniyor ya? Rüzgar gülü. Evet, kuracağız büyük ihtimal. Aa bakın çok güzel arkadaşlar ya. Gerçekten. Good pace mesela buraya kuralım. Bunu da şuraya güzel. Televizyon tam şuraya güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun gayet şık. Grafikleri de çok hoş. Fazla sistemde istemiyor. Ha bak yatak şey kuracağız. Bağlantımızı da çekelim biraz da. Bir daha hızlandıralım biraz daha. Oyunu bilmiyorsanız zaten direkt gösteriyor gördüğünüz gibi. Eğer kabul ederseniz gösterme şeyini direkt gösteriyor size. Güzel oyun, bence çok beğendim ben. Serisi gelir ya, çekerim. Sıkıntı yok. Malzemeleri getiriyor. Bu arada bunu da geri dönüşüm olarak kullanabileceğiz. Burada malzemeleri gösteriyor. Azalıyor işte aldıkça. Malzemeleri bittiğimiz zaman bunu da yok edebileceğiz. Yani geri dönüşüm. Bundan dolu malzeme çıkıyor zaten. Öyle bir olaya da girişeceğiz. İşte şunlar yapıyor. 4x'te mi? Hiç bir astronotum ölmedi. Çok güzel. Ben ilk başladığımda bayağı bir astronot ölmüştü. Bunu yavaşlat. İçine girelim. Yatak şeyi koyalım. Bir tane daha koyacağız mı? Yok. Ha, sayısının bir önemi yok o zaman. Güzel. Zamanı hızlandıralım aynen.
Hadi lan kurusana, ne gidip geliyorsunuz? Ne yapıyor bunlar ya? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Hayırdır? Şu robotlar televizyon mu izliyor? Ne yapıyor? Uykusu gelmiş herhalde bunların bak. Z diyor o ne? Rüzgar türbini. Evet, biraz büyük diyor. Olur. Su depo, enerji depolama büyük ihtimal bu da. Tamamdır. Gerçekten de 4x alalım. Evet arkadaşlar. En son yapıyordular işte. Waiting to ne ya? Ha, power oluştu işte, oluştu aynen. Ha, şu var bir de rüzgar türbini. Bu arada şuradan materyallerimize bakabiliyoruz. Metal diyor işte. Meal ne demekse işte anlarsınız. Food yemek filan diyor. Dur bakalım ne görev veriyor. Ha, bir şey kuracağız. Laboratuvar gibi. Yok, yetiştireceğiz, bitki yetiştireceğiz sanırsam. Öyle bir durum olacaktı. Burada ne var? Neyi gösteriyor bize yani? Dur bakalım. Şöyle biraz zamanı saralım. Neden boş boş duruyorsunuz hadi. Çalışan. Enerji depolamayı yaptık. Bu ne? Water eksik. Aa, şey yapmadık. Dur bakayım. Ha, bu böyle daha güzel ya. Değil mi? Şöyle. Aynen bu böyle, böyle dursun. Bu arada bir şey yapamıyoruz şu olmadan herhalde. Bir robotlar çalışıyor. Adamlar daha yavaş çalışıyor. Şunu kapatırsan. Kapanmıyor. Neyse. Önemli değil. Evet, rüzgar türbinimiz sabah da olsa bakın gördüğünüz gibi depolanıyor. Bayağı büyük yapmışız yani, güzel. Su iyi. İdare eder. Şu ne gösteriyor burada ya? Anlamadım ki. Ha, içine yemek şeyi mi ekleyeceğiz? Ben de niye ekletmedi diyordum zaten. Bunu televizyonun önünde o kadar da şey değil, boş ver. Tamam. Onu gösteriyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şu enerjimiz mi? Güneş oluyor. Days. Evet, bu zamanı gösteriyor. Bu rüzgarı gösteriyor. Arttırabiliyor mu? Yok değil. Biz mi ben mi arttırıyorum? Dur bakayım. Yok, kendi artırıyor. Ben de <laughs> zaten ben arttıramam. Oksijensiz kalmış. Neden? Neden oksijen? Ha, şura. Şura kurulursa oksijen gider. Oksijen ya.
Evet. Soğan diyor. Domates diyor. Domates daha önemli. Gerçi ikisini de kuracağız büyük ihtimalle. Tamam, sıkıntı yok. İyi lan bayağı, bak gördünüz mü arkadaşlar, ben biliyordum böyle olacağını. <laughs> Şey ya, gayet güzel olmuş oyun, hani çok şeyle nasıl desem kapsamlı bir oyun. <clears throat> Gördüğünüz gibi dönüyor. Bu kadar hızlı dönmüyor normalde. Şu hızda dönüyor. Oldu mu bunlar? Olmamış daha. Ne getiriyorlar onlar? Astronotların belli bir süre dışarıda durmaları gerekiyor. Ondan sonra oksijensizlikten ölüyorlar. Zaten şurada bakayım bir. Evet, uyuyan astronotlarımız var. Yemek yiyenler var. Gördüğünüz gibi çalışanlar var. Evet, güzel olmuş oyun ya. Çok beğendim ben oyunu. Siz de oynarsanız beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu da üretiyor ve enerjimiz fullendi. Güzel. Tabi hem solardan gidip hem de bundan giderse tabii ki de fullenecektir. Bunun uykusu var. Git yat oğlum. İşin ne senin burada? Git yat. Uyku mu lan şu Z, hani oyunlarda uyurken Z böyle bir şey çıkar ya. Kapat şuraları, böyle daha şık oluyor. Bir şeyi hız yapıyorlar şu an. Büyük ihtimal ondan dolayı hızlandıracak. Koloni diyor. Bu arada uzay gemileri bize adam getirebiliyor. Malzeme getirebiliyor. Bu şekilde yardım da alabiliyoruz. Ha, şunu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Her an bu üstümüze şey düşebilir, meteor. Hiçbir güvencemiz yok. Onun için ileriki bölümlerde bize kurduracaktır büyük ihtimalle. Neymiş ya? Ha. Kamera açısı falan diyor, boş ver. Neyi yapıyorsunuz? Anlamadım ki ben ya. Bana niye yaptırmıyor? Kalmadı mı? Yo, var. Astronotlar ne durumda? Hepsi iyi gibi vallahi. Gene iyi. Robotlarımız bozulabiliyor bu arada. Bakın excellent işte şey, tamir şeyi. Güzeller güzeller. Aynen, şuna baktık mı? Bakalım tekrardan. Oksijen durumu falan gösteriyor. Güzel. Televizyon izliyor bazıları. Kadın astronotlarımız da var gördüğünüz gibi. Evet, bu şekil bir koloni oldu bizimki de. Çok daha büyükler olacak tabii ki de. Colony shape pending diyor. Ne demek istediğini ben de anlamadım. Hayır, bize neden bir şey kurdurmuyor ya? Ya ben kurma şunu yok mu edeyim? Ha, anladım abi. Şeyimiz kalmamış ki bizim. Materyalimiz kalmamış.
Mine. Bu neresi? Dur ben şey kuracağım. Ah, niye bana kurdurmuyor? Su deposu kuracağım oğlum ben. Susuz bak, şu enerji zaten. Bak bu su, water. Yani büyütebiliyor muyum? Neyse, ne diyorsa yapacağım. Tamam oradan. Ha, pardon. Şurayla buraya bağlamıyor mu? Bağlanmıyor zaten. Gördüğünüz gibi işte geri dönüşüm olarak bu şekilde kullanabiliyoruz demiştim. Bana onu diyormuş ama ben tabii ki de anlamadım. Evet, gayet güzel, hoş oyun ya. Hani sıkılmıyorsunuz oynarken. Bir süre sonra belli bir oyunlar vardır, sıkar sizi. Bu sıkmayacağı benziyor yani, ben hiç sıkılmadım. Evet, oldu. Tamam, ben şurayı da yapayım, sonra yavaşlatayım. Yalnız gece döngüsü neden olmadı? Gece de oluyordu oyunda. Ben oynarken oluyordu. Yani olmuyorsa daha güzel, olmasın. Olmuyorsa olmasın kardeşim ya filan. Olmasın. Vallahi bak rüzgar da arttı bu arada. Böyle döndüğüne bakmayın, şuraya bakın, 31 santimetre. Ne santimetresi? Artık ne deniyorsa. Hadi kurun ya, malzeme yetersiz mi? Ha? Bak anladı, dinledi beni. Vay vay şike. Dur lan şunu kapatayım. Oksijensiz kaldı çünkü şuraları yapmadık. Bağlantıyı da yaparsak şu oksijen şeyinden buralara gelecek işte. Hı, yapıyorum. Evet, oksijenimiz tamamlandı. Oksijenimiz ne ya? İçine ooo, şuraya kur. İyi bir şey bu. Bu laboratuvar gibi bir şey oldu sanırsam. Bu arada zamanı yavaşlatalım. Gayet güzel oyun. Çok beğendim ya. Sürekli söylüyorum ama oynadığım için hani çok beğendim gerçekten. <clears throat> Materyaller, materyaller. Aynen öyle. Dur bakalım ne diyor bize. Zaman hızlandı. Evet, hani oyunu bilmeseniz bile oynayabiliyorsunuz. Çünkü o yardım etme şeyini ben normalde açmazdım. Bir kez nasıl oldu açtım yani. Niye bilmiyorum ama açtım yani ben de. Şey olabilirim ya, içine yeni şeyler koyacağız. Buğday mı? Buğday mı bu? Neyse artık buğdaya benziyordu yani şey görünüşü ama. Buğdaysa güzel olur ya. Şu bura laboratuvar kesinlikle. İşte buradan örnekler alacağız sanırsam. <clears throat> O şekilde bir şey olacak yani. Güzel ya. Solar panel. İkisi de medium. Small'dır, bu da medium'dur. Aynen. Boyutları bunların. Şu ne? Bak bunun small olması gerekmiyor aslında. Bu önemli bir şey abi, oksijen lan. <laughs> Hızlandır hadi ya, yapın. Bitirin. Bitirin. Oha. Bitkiyi nasıl dikti arkadaşlar? Bak şunu da dikmedi. Ha, bitki değil ki o. Jız diye bir şeyle kesti böyle. Pardon arkadaşlar, mikrofon düşüyor. <clears throat> Evet, kurdular. Güzel. Dur dur dur, zamanı yavaşlat. Tamam. Ya bana su şeyini ne zaman kurduracaksın ya? Aa, bunu istediğim yere mi koyuyorum? Gerçekten mi? Şuraya koyayım mı? Dur dur. İki bağlantı yapayım ben buna. Kocaman oldu. Ne ki? İyi, şimdilik bir tane küçücük. Materyallerimizi fazla harcamayalım. İki bağlantı yapayım mı? Yapamıyorum. Neden bana iki bağlantı gösterdi ama yaptırmadı, gayet güzel. <clears throat> Evet, güneş durumu neden karanlık olmadı ya? Neyse, daha güzel. <laughs> İşimize gelir. Bu zamanı bu arada ne ayarda? Evet. İlk önce malzemeyi taşıyor astronotlar ve işte robotlar. Sonra astronotlar, robotlar ve işte işbirliğiyle yapıyorlar. Güzel. Grafik motoru çok hoşuma gitti. Hani böyle olsa bile gerçekten çok güzel. Hani şuna bakın yansımasına kadar. <clears throat> Oyunun fazla bir sistem isteyeceğini de düşünmüyorum. Bakmadım sistem gereksinimlerine ama ya genel bilgisayarlar açar gibi yani. Aa, evet. Rüzgar türbinimiz durdu. Şuna bakın. Ha, çalışıyor. Evet. Ben mi arttırıyorum? Çok merak ettim. Bunu da. Oo. Güzel güzel, 29 tane metalimiz, şu biyoplastik var. İyi lan. İyi gidiyorum bak. Benden iyi bir şey çıkar buradan bak. Diyeyim. Bunlar ne? Ana. Aa, yetişenler mi bunlar yoksa? Nereye gidiyorsun? Oo, güçlü çocuk. Güçlü çocuk. Çocuk diyorum ama. Bir şey ne bir şey koydu kocaman. Neyse artık. Aa, bura oldu. Yavaşlat. Zaten yavaşlaydı herhalde. Evet. Olmamış lan. Ha, yapın yapın yapın, uçurun uçurun. Tam yavaşlat. Hop, içine bir şey koyacağız. Ha, bura tamirhane yeri mi? Güzel lan bak. Oyun her şeyi düşünmüş. Robotlarınız bozuluyor. Sonra eğlence, bar, disco falan da yapabiliyorsun. Tıs tıs, işte böyle.
Fazla çeken yok ya Türklerden. Bu oyunu ben de çekeyim dedim, güzel buldum. Evet, rüzgar gayet arttı. Şu an tabi hızlı döndüğüne bakmayın çünkü bundan yine hızlı dönüyor bak şu an bir speed'de. Normal hızda yine hızlı dönüyor. O önemli değil, bastır. Yapıştır filan. Hadi kurun bak, küçücük şeyi kurmuyorsunuz. Adam olun kurun. İşten atarım filan diyormuşum ha. Robot akıl gitti, bir şey koydu içine. Evet, yaptılar. Güzel worker işte, yardım şeyi mi bu? Hastane gibi bir şey. Şöyle upuzun filan diyormuşum. Şura güzel ya. Şöyle şuradan şöyle giderim işte. Neden bağı bu kadar ben şeyden bilmiyorum. Neden uzak tut? Ya bana kurdur oğlum. Ben şuraya bak, şu çok içimde kaldı. Buraya su şey kuracağım. Deposu. Acaba bu su deposuyla birlikte mi su yani? Herhalde bence öyle. Çünkü suyu çekiyor, depoluyor, sonra buralara gönderiyor işte. Evet. Gayet güzel oyun ya. Metal Raider falan. Ne olmuş lan buna? Gel buraya. Going to airlock diyor. Geç abi. Bunu bozulursa tamamen yapabiliyoruz yani, onarmamız var büyük ihtimal. Hastaneye kaldıralım robotu falan diyormuşum. Espri yaptım, herkes gitti yani şu an. <laughs> İzleyiciler kapattı falan, her neyse. Evet, şurada materyaller. Hadi gönderin taklacı. Bak şurayı da yapsınlar, tamam. Videomuzu sonlandıralım. Ha, ben niye hızlandırmıyorum? Gidişe bak abi, böyle bir asalet yok. Uçuyor. Bu yanına kurduğu ne ya? Aa, kurdu. Yolu kurdun mu? Hayır ha. Aferin lan, bu astronot mu? Ha. Değilmiş. İçine bir şey mi koyacağız? Ha. Tamam. İçinde yapsınlar. Yatak mı o ne? Dur bakayım, uyuyan falan var mı? Uyuyan hiçbir taklacı. Güzel. Aa, bu adama ne olmuş? Dur gitme. Kadın mı bu? Canı az. Canı azalmış. Hadi çabuk yapın şurayı. Nereden ses geliyor ha şunlar? Bu şeyi çalıştırdı. Tık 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 falan. Çalıştırdı. Heh, git yap hadi. Oha ya, küçücük şeyin bir tane onun içinden kim bilir ne çıkacak, hemen olması lazım. Hadi yap yap yap. Ha tamam. Gelin la hasta olan bebeler. Astronotlar.
Ne diyor abi bu? Toplayacağız mı bunları? Ne diyor lan? Ha, içine bir şey ekleyeceğiz. Yer kalmadı. Z. Ha, adam var orada. Tamam. Uykusu gelen uyur abi, bu kadar mı zor? Bak şunu da şuraya iki bağlantı yapamıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Dilerseniz videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, tabi beğendiyseniz beğenmeyi, pardon. <laughs> Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumda atabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.